Merhabalar, H P V testi kimlere yapılabilir, kimlere yapılmalıdır? H P V testi rahim ağzı kanserinin erken teşhisi amacıyla geliştirilmiş olan bir testtir. H P V testi otuz yaşın üstündeki kadınlarda rutin olarak yapılması önerilen ve rahim ağzı kanserinin erken teşhisi için son derece önemli olan bir testtir. Bu nedenle kadınlar bu testi ihmal etmemelidir. Peki H P V testi erkeklere yapılabilir mi? Erkeklere rutin olarak H P V testi yapılması önerilmemektedir. Çünkü erkeklerde kadınlardaki kadar doğruluğu yüksek olan bir H P V testi yoktur. Erkeklerde siğili olanlarda, isteyen hastalarda siğillerden örnek alınarak H P V testi gönderilebilir. Yine erkeklerde isteyen hastalarda, e, idrar testi alınarak idrarda H P V testi yapılabilir. Ancak bu testlerin doğruluk oranı bayanlarda yapılan testler kadar yüksek değildir. Bu nedenle erkeklerde rutin H P V testi önerilmemektedir.